İyi günler, kolay gelsin hepinize. Şimdi size çok güzel bir tüyo vereceğim. Bakır demliğiniz bu hale geldiyse, bakır demliğinizi bu hale getirmek istiyorsak, parıl parıl çok basit bir işlemimiz var. Kalaycıya tonlarca para vermenize gerek yok. Çeyrek limon, bildiğiniz birazcık tuz. Bakın şimdi işleme bakın. Limonu tuza bandırıyorum. Ve kararan kısma sürüyorum. Bu işlem hem bakırın kararmasını geciktirir, hem bakımını yapar, hem de uzun yıllar sağlıklı bir şekilde kullanmanıza vesile olur. Kalaycıya tonlarca para vermenize gerek yok. Şu kadarcık basit bir işlemi yapıyoruz. Çok basit bir işlem. Bakır çay kazanlarınızı bakınız, bakınız şuraya iyi bakınız. Kapkaradır. Bakınız şimdi. Bakır çay kazanlarınız, bakır semaverleriniz, bakır her türlü ürününüzü, el avuca sığan her türlü ürününüzü bu şekilde parlatabilirsiniz. Unutmayın, bakır her zaman için kararan bir maddedir ama temizliği çok basittir. Biraz önce gördüğünüz yerle şuna iyice bir bakmanızı isteyeceğim sizden. Bakın biraz önce baktığınız yer, şimdi bakın. Şimdi şuraya bakın. Ülbük ucu dediğimiz şu kısma iyice bakın. Şimdi bir daha bakalım nasılmış. Çok basit bir işlem. Hiç sizi yormayacak. Çeyrek limonla bir bakır demliğinizi resmen kolayca parıl parıl eski halinden daha güzel. Çünkü eski hali kararan bir halde. Şimdi eski halinden daha güzel bir şekilde. Normalde bu tüyoyu kimse vermez. Çünkü kimyasal maddeyi satanlar <laughs> bundan, bu işten zarar ederler. Ama bizim değerli müşterilerimiz masraf yapmasınlar diye mecburen Safir Çay Kazanları olarak her zaman için yardımcı olmak zorundayız. Birinci asli görevimiz bu. Biraz önce ülbük ucunu gördünüz. Tekrardan göstereyim. Bakın. Sağlıklı günler. Safir Çay Kazanları.